Evet, merhaba sevgili takipçilerim. Biliyorsunuz 14 Ocak 2025 tarihinde saat 01.26 sularında 23 derecede Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay Mars Yengeç retro kavuşumuyla sert, duygusal ve dürtüsel patlamalara son derece açık etkiler içermekte. Çok fevri olabiliriz biz bu süreçte. Geçmişten gelen meseleler, özellikle de travmalar tetiklenebilir. Burada dolunay birikmiş duygusal patlamaları temsil ederken geçmişle de aynı zamanda yüzleşmemizi sağlayacak. Bu süreci sadece zorlu bir deneyim gibi görmek yerine geçmişten rehberlik alarak aslında hem kendimiz hem de geçmişimizle barışarak denge kurabiliriz. Hepimizin sakin olması gereken bir hafta. Onu da açık ve net söyleyeyim. Burada ciddi anlamda birbirimize karşı sakin olmalıyız. Hareketlerimizi dizginlemeliyiz. O yüzden de ben bu hafta 12 burç tarot kartları acaba 12 burca hangi burca hangi mesajı verecek onu çekmek istedim açıkçası. Zorlu bir hafta bu hafta. Bir bakalım hadi. Sadece takipçilerime niyet alıyorum. 12 burcu bu dolunayda neler bekleyecek ve biz bir bakalım. Her burca tek bir kart seçeceğim arkadaşlar. Hadi bir bakalım. Koç burcu bakalım bu hafta mesajı nedir? Evet, Koç burcu geçmişten geri dönüşler alabilirsiniz ya da geçmişi çok özleyebilirsiniz. Koç burçlarına kupa altılısını verdi. Evet, Koç burçları şöyle yapalım çıkan kartlarımızı da. Koç burcu geçmişten mesajlarınız var. Peki boğa burçları bu hafta ne diyor? İhanetlere, haksızlıklara dikkat etmeniz gereken bir dönem. Çevrenizde bu dolunayda dedikodular olabilir. Haksızlıklarla karşılaşabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Peki İkizler Burcu bir bakalım. İkizler bu hafta bol bol iletişim alacaksınız. Ya da beklediğiniz haberler bu hafta size gelebilir. İkizler Burcu. Biliyorsunuz ikizler zaten hep iletişim demektir arkadaşlar.
Peki yengeç burçları bu hafta? Bu hafta hareketlilik var. Hayatınızın kontrolünü eline almak isteyebilirsiniz. Seyahate gidebilirsiniz. Burada ciddi anlamda bir hareketlilik söz konusu. Bu hafta ya seyahat edeceksiniz sevgili yengeçler ya da hareketlilik olacak. Hareketli bir hafta olacak sizin için. Peki aslanlar? Aslanlar bu hafta ikilemler yaşayabilirler. Ne yapacağını bilemedikleri bir dönem, bir hafta yaşayabilirler. Bilginiz olsun. Kararsız kalacaksınız. Gözünüzün önünü göremeyeceksiniz aslanlar. Peki başaklar bu hafta ne diyor? Evet Başak, geçmişi tamamen kapatabilirsin. Geçmişi kapatmaya hazırlanıyorsun bu hafta. Küllerinden yeniden doğacaksın. Başaklar böyle çıktı başaklara. Şöyle yapalım arkadaşlarım. Peki teraziler bu hafta ne diyor? Terazi, bazı sevdiklerini arkanda bırakabilirsin. İstemeyerek arkanı dönüp sevdiğin kişilerle vedalaşabilirsin ama bu gidiş istemeyerek bir gidiş olacak sevgili teraziler. Biraz teraziler melankolik davranabilirler. Peki akrepler bu hafta neler yapacaklar? Akrepler bu hafta ego. Bu hafta hayatınızın düzenini oluşturmak, sorumluluklarınız artabilir. Gerçekten bir şeyleri, yani liderlik vasfınızla beraber bir şeyleri düzeltmeye gidebilirsiniz. Ya da çok bencil olacağınız bir hafta olabilir. Ben diyeceğiniz bir hafta olacak sevgili akrepler. Peki yay burçları bu hafta? Evet, yay burçları parayla haşır neşir olacak. Nasıl kazanırım, nasıl ederim? Belki de bu hafta bol para kazanacağınız bir hafta olacak sevgili yay burçları. Peki oğlaklar bu hafta neler olacakmış oğlaklara mesaj olarak? Evet, alma verme dengesi. Parasal durumlarınızda bir dengesizlik varsa bu hafta bir şeyleri dengeye koyma gibi bir ihtiyacınız olabilir sevgili oğlaklar. Peki kovalar bu hafta bakalım onların mesajı nedir? Oo, çok güzel. Kovalar, artık ben imparatoriçeyim ya da imparatorum diyeceğiniz bir hafta. Bolluk ve bereket, şansın ve fırsatın sizden yana olacağını bu hafta kart böyle söyledi, tarot kartı sevgili kovalara. Cidden güzel çıktı. Peki benim duygusal balıklarım bu hafta ne diyor? Oo, balıklar bu hafta yeni başlangıçlar yapabilirler. Aşk hayatlarıyla ilgili bebek haberi alabilirler. Hamile olduklarını öğrenebilirler. Yeni bir yuvayla ilgili bir çabaları olabilir sevgili balıkların. Bilginiz olsun. Bundan sonra her hafta böyle 12 burca haftanın mesajı olarak tek bir kart, tarot kartı çekip Bu şekilde video çekip sizlerle paylaşmayı planlıyorum. Devamı gelsin diye YouTube kanalıma abone olmayı, aldım, kabul ettim ve öyle doldu demeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.